İlk önce size sormak istediğim soru, Türkiye'de ilaç sıkıntısı var mı diye oradan başlayalım.
Var tabii ve ne zamandır var diye bakarsak bir beş altı yıldır çok somut olarak e, özellikle yaz aylarının sonunda başlayıp Şubat ayının ikinci yarısına kadar devam eden bir ilaç sıkıntısı var. Kaynağı da aslında mevcut e, ilaç fiyat kararnamesi diye bildiğimiz, tanıdığımız bir yasal düzenleme. Buna göre her yıl sadece bir e, zam veriliyor ilaçlara ve Şubat ayında veriliyor.
Evet.
Şubat ayında zam verileceği netleştikten sonra ilaç firmaları işte üretimi yavaşlatıyorlar zaten maliyetle ilgili sorun yaşadıkları için. E, vatandaş, dün nöbetçiydim, yaşadım. E, bulmuşken birkaç tane biliyor ki artık öğrendiler.
Evet. Evet.
Şubat ayına kadar e, sıkıntı yaşayabilir ilaçta. E, ilacı bulmuşken birkaç tane alayım diye e, zaten e, temininde zorluk çektiğimiz ilaçları anlamsız bir şekilde kaotik bir ortamda e, herkes kendini kurtarmaya çalışıyor. Ama şöyle de bir somut durum var. Şubat ayından Şubat ayına zam yaparak bu işin çözülmeyeceği çok net olarak ortaya çıkmıştır. Çünkü o ilaç fiyat kararnamesi gereği.
Yılda bir kez mi zam yapılıyor?
Evet.
Çok enteresan.
Bir de tabii orada şöyle bir tuhaf bir şey var. Bir yıl önceki euro kurunun yüzde altmışı oranında zam yapılıyor. Dolayısıyla her yıl e, mevcut euro kurunun altına düşe düşe iki bin yirmi üç yılına, yirmi iki yılına geldiğimizde tarihte ilk defa bu sene iki zam yapılmasına karşın bir Şubat'ta bir Temmuz'da bugün euro kurunun geldiği nokta yedi lira seksen altı kuruş.
Evet.
Yani yedi lira seksen altı kuruş liralık sabitlenmiş euro kuruyla ilaç e, sektörünü yönetmeye çalışıyoruz. Ve tabii özellikle altını çizerek söylemek isterim ki Türkiye'deki ilaçların yarısından çoğu ithal. Böyle bir gerçek var. Zamanında o yatırım yapılmamış ya da üretim tercih edilmemiş. Yeni bir molekül bulmak, yeni bir e, argeler kurup oralarda yeni bir ilacı biz de bulalım, dünyaya hediye edelim yerine daha çok e, başka yerde, başka ülkelerde bulunan ilaçları alıp onun muadillerini Türkiye'de yaparak böyle yaklaşık yüz yıldır böyle bir sistem geliştirmişiz. Ama bugün geldiğimiz noktada özellikle son yıllarda e, çift haneli enflasyon ve mevcut içinde bulunduğumuz yılda da üç haneli enflasyonla beraber yedi lira seksen altı kuruşla on dokuz buçuk lira arasındaki gerçek kurun arasındaki bu uçurum, makas açıldığı için ithal ilaçların birçoğu yok.
Evet.
Yerli bildiğimiz ama yabancılara satılmış ismi firma e, ismi yerli, tanıdık, bildik, güvenilir isimler ama o firmaların sahipleri artık değişmiş, yabancı sermaye almış.
Evet.
Birçok e, şeyi, ham maddeyi, ambalaj maddesini, yardımcı maddeleri ithal aldığı için Dövizdeki bu makas onu da ilgilendiriyor. Dolayısıyla Türkiye'de her yıl e, artarak devam eden bir ilaç yoklarıyla mücadelemiz var. Bu vatandaşa tabii sizin ilacınız yok, piyasada yok, niye yok falan. Bu bugün yirmi dokuz bin eczanede benim meslektaşlarım binlerce insana bunu anlatmaya çalışıyorlar. Garip olan şudur, bu aslında çözülebilecek bir iştir. Yani bu çok makul ölçülerde
Çözülebilir mi gerçekten?
tabii istenirse çözülür, öyle söyleyeyim.
Peki niye çözmüyorlar? Ha, istenirse, ha, tamam, cevabı aldım.
Şöyle, buradan tabii bir sanki tasarruf ediliyormuş gibi bir yaklaşım var.
Tamam.
Uzun zamandır böyle. Ee, sanki ilaca ya da sağlığa harcanan para çok gerekli değilmiş, fuzuli bir harcamaymış gibi bakılıyor. Bu bir bakış açısı. Yani mevcut siyasi iktidarın yirmi yıldır e, aslında ilk başlangıçta bizi umutlandıran şeyler de oldu. Nedir o? S S K, Bağkur, Emek Sandığı, Yeşil Kartların hepsini tek çatı altında toplamak müthiş bir şeydi.
Evet, evet.
Ya bizim çok istediğimiz, hayalini kurduğumuz bu ülkedeki vatandaşların eşit sağlık hizmeti alması, dilediği hastaneye gitmesi, dilediği eczaneden ilacı alması harika bir şeydi. Bunu yapan insanlar o sürecin içinde devamında e, sağlığa ve ilaca verilen parayı ne yazık ki kısmaya başladılar. Tasarruf etmeye başladılar. Tasarrufun da bence ayarı kaçtı. Yani bugün geldiğimiz noktada insanlar e, kapı kapı dolaşıp ilaçlarını bulamıyorsa, çocuğunun ilacını alamıyorsa, tabii bir de tabii konuşuruz birazdan, e, ücretsiz de değil.
Vay halimize. Evet.
Yani Türkiye'de sağlık hizmetleri için vatandaşın cebinden birkaç çeşit para çıkıyor. Bu paraları verdiği halde bu vatandaş vergisini ödemiş, primlerini yatırmış, ilacı alırken katılım payını muayene ücreti ödüyor ama ilacı bulamıyor. Burada temel bir sorun var. O ilacı bir şekilde bulmak zorundayız ve halletmek zorundayız onu.
Yani şimdi öyle bir büyük sorun ki bu. Yani vatandaş sağlıklı yaşamak için buna <laughs> ihtiyacı var. E, maddi imkanları var veya bunun bedelini ödemiş, işte Bağkur'du, S G K'dır ödemiş ama almıyor. Ama ilk başta sizin söylediğiniz yılda bir o kur ayarlaması yapılıyor. İthalatçı firma da zarar edecek, getirmiyor kardeşim.
Tabii.
Yani bunu net bir şekilde ortada gözüküyor.